Nasıl da ama? Orada orada anneciğim. Ben de çantam araya.
Evet arkadaşlar, Ömer Şura'nın oyuncaklarıyla oynuyor. Yakaladım. Ömer! Ömer, yakaladım seni. Ne yapıyorsun sen?
Oynuyorum abiş gelmedi.
Ablanın oyuncaklarıyla mı oynuyorsun sen?
Evet.
Ablan kızmasın sana.
Kızmaz.
Kızmaz mı? Bence kızar ablan sana. O ne elindeki? Bilgisayar mı? Tablet mi?
Evet.
Ay, onun tableti mi var?
Evet.
Sen ne oynuyorsun burada? Bunlar ne iş yapıyor şimdi?
Şimdi bunlar işe gidecekler.
İşe mi gidecekler?
Evet.
Ha, ne işine gidiyor onlar?
Polis merkezine.
Polis merkezine.
Sahneci polis.
Oo, ne güzel polismiş o da. Sivil çalışıyor o zaman. Kıyafeti resmi değil, öyle mi?
Evet.
Şu, şunlar ne yapıyor? Şu yerde yatanlar.
Onlar da oynuyor.
Onlar kim?
Onlar barby.
Barby. Ne, onlar da mı polis yoksa onlar başka bir şey mi?
O su öğretmen, su okur ya diyor.
Öğretmen. Okula, okula gidiyor.
Sonra da erkek okuluna gidiyor.
Onlar da anaokuluna mı gidiyor?
Evet. Ben de gidiyorum.
He. Sen de gidiyorsun değil mi anaokuluna?
Evet.
Senin sınıfında mı onlar?
Ya.
Senin sınıfında kimler var?
Babacığım.
Yakup vardı.
Okul mu? Baba onu söyleme.
Söylemeyeyim mi?
Evet.
En çok sevdiğin Yakup mu senin? Tamam, söylemiyorum. Pardon, söylemeyecektim. Unuttum. Kim vardı başka?
Bir şey değil. Unuttun mu?
Unuttum, unuttum. Elif vardı. Elif.
O... <laughs> Onu anlattın mı?
Tamam, tamam söylemiyorum. Tamam, isim vermiyorum.
<laughs> Anne, çantanı al kızım. Geriye koyuyor. Yerde yerde yap. Yanlış yere. Çantasını alıyor. Şimdi de bu.
Orası da kıyafet dolabı mı?
Evet.
Hmm.
Çanta.
Değişik bir kıyafet dolabı varmış. Çok güzelmiş. Şur şuradaki dolap kimin? Şu dolap kimin oğlum?
Şurada onlar. Şunlar da onun.
Yok, şurada var.
Şunlar da şunu.
Bir tane önünde var bir tane. Tam önünde var. Şu.
O da şunlar.
Ha, onların mı? Ha.
Şu ne? Şunlar ne?
Mutfak.
Mutfak.
Şuradaki de oyun orası o, orası da çocuk oluşu.
Savaş gemisine geziyor burada. Çocuk havuzu. Ha, vallahi çok değişik bir oyun kurmuşsunuz. Ablam yaptı bunu, sen mi yaptın?
Abi.
Abla yaptı, sen de abla yokken, uyuyorken sabah kalktın erkenden.
Anne. Ah saçını bozdu.
Ah, saçı bozuldu. Abla sana oynatmıyor mu oyuncaklarıyla?
Evet, ben de gizlice oynuyorum.
Sen de gizlice mi oynuyorsun? Vay o ablası vay.
Hadi ev, hadi. Araba yedi de.
Nereye gidiyorsunuz arabayla?
İşe.
Ha, işe mi? Tamam. O da mı poliste?
Yok yok. Oh. Evet, bu da toyuyor.
Ha, ikisi de polis.
Çantası da. Çantası yediriyor.
Bu polis de değişik bir polismiş ya. Allah Allah. Aha, polisin bacağı kırıldı.
Bak. Çok şunu çıkarsak.
<laughs>
Yuduları dolduruyorsun takayım.
Videoyu durdurup takayım mı?
Kaymış mı bak? Evet.
Ha, sen taktın.
Kaymamış.
Kırılmamış, çıkmış.
Evet. Şunun da bacağı çıkıyor, takıyor.
He, takılıyor mu geri?
Ama bunlar, ama bunlar, bunlar kırıyor.
Abla sanki uyandı. Ömer, uyandı mı sence? Ablanın sesi geliyor. Buraya gelmesin.
Şunu gidiyor.
Giydir giydir, hasta olmasın.
Babacığım şu tarafa doldur.
Durdurun mu?
Evet.
Neden?
Ne diyorsun işte? Çeker çeker.
Tamam, sen giydiremiyor musun tek başına? Giydirirsin, giydirirsin.
Çekermiş uyanmış. Şu tarafa bak, kaç gelmiş.
Aha, baktım o tarafa.
Gelmemiş mi?
Gelmemiş. Bakın o tarafta ne var? Aa, yatak odası. Yatak odasında oyun kurmuşlar. Bu ablası da her yere oyun kuruyor ya. Her yere kuruyor, her yere. Kendi odasından başka odalarda kuruyor.
Ama bu işte biz uyuyoruz. Annem burada yemek kırıyor.
Evet.
Bir de top yanıyor.
Evet, bir de toplamıyorsunuz. Olur mu böyle?
Ben ya, ben yapmadım var ya. Daha yaptı.
Sen hiç kirletmiyorsun değil mi etrafı Ömer?
Evet.
Hep abla kirletiyor.
Evet.
Ablayı ne yapalım? Ceza verelim mi?
Evet.
Onu...
Hep, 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 hep. Hep, hep. İş, onu yiyince bit. Onu yiyince Toplasın diye o da toplar.
Tamam.
Toplayamazsa
Onu oyun alanına götürmeyelim.
evet. Bak çoraptan.
Onu, onu çoraptan kıyafet mi yapmış?
Evet. Ama ben bunu çok seviyorum.
Senin çorabını mı kesmiş o?
Ben bunu çok seviyorum.
Senin çorabını kıyafet yapmış bu kız ya.
Hı.
Senin değildi ki, o ablanın çorabıydı.
Ben de babisini kıyayım.
Olmaz olmaz, öyle şey olur mu?
Ben de onun çorabını keseyim.
Olmaz olmaz, öyle olmaz. O çorap senin çorap değildi zaten oğlum. O eskimişti eskimişti.
Benim de.
Yırtılmıştı ucu. Abla da onun ucunu kesti, kıyafet yaptı. İyi bir şey yapmış değil mi?
Yok, bu
Aha, dışarıdan sesler geliyor.
bu Atatürk'ün öldüğü yer.
Dışarıdan bir sesler geliyor. Ambulans mı geçiyor? Polis mi geçiyor?
Babacığım, polisler savcılar yarış yapıyorlar.
Aa, bugün on Kasım. Saygı duruşu duracağız değil mi? Kalk ayağa. Kalk ayağa kalk oğlum. Bir dakika saygı duruşu duracağız Atatürk'e. Aferin.
Babacığım,
Bak atamız ne yaptı? Bu ülkeyi bize bıraktı.
babacığım,
Biz de atamıza saygı duruşu yapacağız. Atamızın ölüm yıl dönümü.
babacığım,
Rahmetle, minnetle anıyoruz. Değil mi? Sen de anıyor musun?
babacığım, baba.
Ne diyorsun?
Savcılar, polisler Atatürk'ün öldüğü yer söylüyorlar.
Evet, öldüğünde ne yapıyorlar? Siren çalıyorlar.
Evet, hepsi çağırıyorlar.
Evet.
Birisi ışıkını, birisini frenini, birisi ışıkını.
Evet, şimdi atamızı rahmetle ve minnetle analım.
Hepsi çağırıyor, hepsi.
Doğru mu? Analım mı atamızı?
Evet.
O zaman şöyle saygı duruşu duralım. Sabitçe, ses çıkarmadan. Evet.
Babacığım. Babacığım.
Evet oğlum. Bitti mi? Bitti mi? Saygı duruşumuz. Tamam. Atamızı biz seviyoruz mu Ömer?
Evet. Adişe. Adişe.
Hadi işe gitsin onlar da. Onlar da saygı duruşunda dursalardı. Onlar biz durdular mı onlar ayağa kalkıp Ömer?
Ama onlar canlı değil ki. Canlı olsa aa tabii.
Ha, canlı olsalardı dururlardı bunlar bebek.
Evet. Yani bir şey anlat. Yan lakabısı düştü.
Ayakkabısı arabanın içinde kaldı.
Gidecek.
Giydirek.
Evde bir şeyler var.
Hı hı.
Şu, şurada ev kalep. Şöyle de tatile gitsin yer. Baba sonra da tatile.
Evet.
Ama duvara kapatmayacaksın.
Tamam.
Kapatırsan suyu duvarı hepsini keserim.
Tamam. Abla sesimizi duymadı ha. Abla hala başka işler çeviriyor.
Evet.
Şimdi sen oynadığını görseydi koşturarak gelirdi. Ömer derdi, kızardı sana.
Sen de ona kızar. Biz de, biz de onu oyun odasına sokmazdık.
Evet, biz onu oyun odasına götürmezdik. Bak oyuncaklarını hiç kırmadan güzel güzel oynuyorsun değil mi oğlum?
Evet. Ama bugün abi, bugün abi, bugün abi anne oynatmadı, ben de kendim oynuyorum.
Zarar vermiyorsun. Ama böyle oynarsan, zarar vermeden oynarsan oynatır. Kırma, tamam mı? An-
Abi işte beni oynatmıyor.
Tamam.
Ben de ona oyuncaklarımla oynatmıyorum.
Oynat, oynat. Sen oynat. İnsan kardeşine, insan kardeşine oyuncaklarını verir, paylaşır.
Oynamadı.
Beraber oynarlar. Siz kardeş değil misiniz yoksa? Değil misiniz Ömer kardeş?
Değil.
Kardeşin değil mi Şura senin?
Kardeş.
Ablan değil mi?
Yapıyor.
Aha. O zaman ben gidiyorum. Ben gidim. Ömer, şimdi Şura'yı buraya gelmesini engelleyeyim.
Tamam.
Ona işler vereyim, görevler vereyim. Onu cim hatta onu jimnastiğe göndereyim.
O zaman su.
Sen rahat rahat oyna.
Evet, duvarımızı da kaldırmıştan, kaldırmıştan
Sen gidecek misin jimnastiğe?
yok.
Tamam. O zaman ben ablayı...
Kaldırmıştan yer, kaldırmıştan yere geçecek.
Tamam, ben şimdi ablayı jimnastiğe gönderiyorum. Tamam mı?
E, bu ama, ama bu düşüyor.
Sen de rahat rahat oyna. Düşüyor mu? O zaman o uyut.
Evet.
O uyusun. Abla onu yapamamış o zaman. Kıyafetini.
Evet. Başka
Başka kıyafet giydir varsa. Var mı başka kıyafet?
var.
Tamam. Sen onu giydir. Ben gidip bir ablaya bakayım, tamam mı?
Tamam. Şunu ver baba. Yuduma bitmedi.
Tamam. Bir arkadaş...
Telefonu suya yakar.
Tamam, arkadaşla bir vedalaşıp gelince tekrar çekerim. Olur mu?
Olma.
Olur olur.
Olma.
Sen arkadaşlar çok mu seviyorsun?
Evet.
Onlar da seni çok seviyor ha. Ömer niye video çekmiyor diyorlar.
Sana batınca neden Ömer YouTube'a çıkmıyor diyorlar.
Yazıyorlar. Videoların altına yazıyorlar. Ömer diyorlar. Senin videonu çok beğendik. Sürekli video çek diyorlar.
O zaman para mı kazanayım?
Evet.
Tavcıya, tavcıyı da çekeriz.
Tamam.
Hadi durdur.
Tamam. Hadi arkadaşlar hoşça kalın siz. Biz Ömüş'le devam edeceğiz oynamaya.